yedi Ağustos'taki Feyenoord deplasmanında İrfan Can Kahveci, elli sekiz dakika oyunda kalmıştı. Rövanşta sahaya çıkmadı. Ligdeki Göztepe deplasmanında son on beş dakikada formasını giydi. Kadıköy'deki Benfica sınavında milli futbolcu beş dakika şans buldu. üç bir biten Kocaelispor karşılaşmasında altı dakika oynayabildi. M U K A V E L E U Z A T M I Ş T I bir ila sıfır kaybedilen Benfica deplasmanında ise otuz yaşındaki futbolcunun suratına bakılmadı. Toplamda altı resmi karşılaşmada sadece seksen dört dakika oynayabildi. İrfan Can Kahveci, on iki Ocak iki bin yirmi beş tarihinde Fenerbahçe ile mukavelesini otuz Haziran iki bin yirmi sekiz tarihine kadar uzatmıştı. Bugün gelinen noktada işler yolunda gitmiyor gibi gözüküyor. Beşiktaş iddiaları. Fenerbahçe'de mutsuz olduğu iddia edilen futbolcunun, Beşiktaş'a gidebileceği söyleniyordu. Özellikle bir ara bu konu fazlasıyla konuşuldu. Ancak Fenerbahçe yönetiminin, elindeki futbolcuyu direkt olarak bir ezeli rakibine göndermek istemediği belirtildi. İrfan kalır mı gider mi henüz bilinmiyor. Ancak ayrılık yaşanırsa yeni adresi çok büyük bir ihtimalle yurt dışı olacak. Avrupa'daki transfer döneminin bitmesine ise çok az kaldı.